Marmara'da korkutan çifte deprem. İstanbul'u da salladı. Profesör Naci Görür uyardı. Tehlikeli. Bursa Gemlik üç nokta dokuzluk depremin ardından bir kez daha sallandı. AFAD'dan yapılan son dakika açıklamaya göre merkez üssü Gemlik olan depremin büyüklüğü dört nokta iki olarak açıklandı. Deprem sonrası Profesör Doktor Naci Görür'den korkutan uyarı geldi. İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları. Bursa'da saat on bir kırk yedide üç nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Ardından yine merkez üssü Gemlik olan dört nokta iki büyüklüğünde bir deprem daha gerçekleşti. Deprem kent merkezi ile çevre ilçeler, Yalova ve İstanbul'da da hissedildi. İçişleri Bakanı Yerlikaya, AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına başlamıştır. An itibarıyla herhangi olumsuz bir durum bulunmamaktadır, açıklamasını yaptı. Profesör Doktor Süleyman Pampal da yaptığı açıklamada, burası maalesef Kuzey Anadolu fayının güney kolu üzerinde deprem üretebilecek aktif fayların bulunduğu yıkıcı depremlerin olduğu bölge olması açısından önemli, dedi.
Valla kafede otur, valla kafede oturuyordum. Bayağı bir yer sarsıldı yani. Bayağı hisse. Bu sefer ilkini hissetmedim de bu sefer oturuyordum. Bayağı bir sallandım.
Depremi değerlendiren Profesör Doktor Naci Görür ise, Şahin Yurdu Gemlik Bursa'da dört nokta sıfır deprem oldu. Kaf'ın güney kolu üzerinde. Marmara'da Kaf'ın kuzey kolunda deprem bekliyoruz ama burası da önemli. Enerjiyi geç biriktiriyor ama tehlikeli. Yöneticiler dikkatli olmalı ve burayı deprem dirençli hale getirmelidir. Halk talep etmeli uyarısında bulundu.